<laughs> Ne oldu lan bassız bedeviler? Geometriden anlamıyorsunuz diye bana mı geldiniz? Ben işte o. Hani geometri sorularını çözen. Kanka ya şunu da çözsene. Kanka ya soruya da baksana. Kanka ya yapamadım ya getirsene. Ben oyum işte. Beni öğretmen olarak görmeyin. Böyle sıra arkadaşınız olarak görürseniz soruları dinlerken de öyle anlarsınız. Tamam gel bakalım. Ben şimdi sana geometriyi burada öğretmeyeceğim. Geometri şevklendireceğim. Anlatabiliyor muyum? Geometriyi tavan yaptırtmayacağım ama bir tane net çıkarttırabilirim belki. Çıkartırsak da ne güzel, kafi. Hayrınızı duanızı alırım, yeter bana. Bak şimdi aga. Ben sana şimdi burada 100 tane şey anlatmayacağım. Doğruda açının ne olduğunu biliyor musun? Bana onu söyle. Doğruda açıyı sen öğrendin mi? Ya yarım yapalak bir şey öğrendim ama ne olduğunu ben de bilmiyorum. Gel buraya gel. Bak şimdi. Bak doğruda açı ne demek? Lan iki tane şey var zaten. Soru çıkarsa da oradan çıkar. Tamam mı kanka? Bir tane Z kuralı var. Z harfi olduğu için Z harfini vermişler. Bunlar paralel olursa koyayım, beni dinle. Adam gidiyor bir tane üçgen çizmiş burada. Hacı diyor bunlar paraleldir birbirine diyor. Ah paralel onlar. Bak bakalım kesişiyor şurada. Ama sen bunları ta anasını gönder gene de kesişmez. Tamam. Ondan sonra bak bunun kuralı ne? Burası 30 sa burası da 30. Aha bu bitti. Bunlardan çıkar mı? Çıkmaz. Bunlar üçgenlerin içinde gelirse gelir. Tamam mı? Bunlarla gidip de 100 tane şey anlatmamı, 100 tane soru çözmeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Gerek varsa da alırsınız test kitabınızı çözersiniz. Ya da istek üzerine ben anlatayım size sonra. Gel buraya. Bir tane de U kuralı var. U kuralı ne? Aha şu. U kuralı da bak al sana paralel. Gönder Fizan'a kadar hiçbir olmaz. Paralel kesişmez. Şuralar kesişti. Bak şimdi. Ha şu. Bak şimdi. Şurası X olsun. Şurası Y olsun. X Y'yi biliyorsunuz değil mi kanka? Bak ha. Aa, X artı Y 180'miş. Bu kadar. Başka hiçbir bilmene gerek yok. Bu kadar. Doğru açı buydu. Bitti. İstersen 100 soru çöz, istersen 1000 soru çöz. Soru çıkar mı bilmiyorum ama ilk testleri çözsen yeter. Sen şimdi gel asıl soru çıkacak yerlere geleyim ben sana. Hacı senin ilk bileceğin şey ne biliyor musun? Üçgenin iç açıları toplamı kaç derece? Söyle. 180. Bu. Birinci kural. Üçgenin iç açıları toplamı 180. 180 derece yazdık. Şimdi bana gel ikinciyi söyle. Üçgenin dış açılar toplamı kaç derecedir? Duyamadım. Ahmet. Heh, 360. 360. Hacı senin bir de bilmen gereken şu var. Ben bunu diğer videoda da anlattım ama iki iç açının toplamı bir dış açı eder. Ne diyorsun a**ayım sen? Bana Arapça konuşma. Bak benim vebalı kardeşim. Bak benim geometri özürlüsü kardeşim. Sana diyorum. Şurası x, şurası y ise aha şu dış açıda x artı y'dir. Bu. Do you understand me? Bunu bildik. Bunu bildik. Bunu bildik. Senin burada başka bilmen gereken, hiçbir şey yok. Bu kadar. Sen şimdi gel soru çözeyim. Onu kafana almazsa gel benim kafamı kes. Gel buraya. Evet bak şimdi şu soruyu görüyor musun? Azıcık parlayabilir. Ama üçgen var. Şura 48, şura alfa. Hatta sana soruda demiş ki adam. Burada demiş AB ile demiş AC birbirine eşittir demiş. Ben onu bile gösterdim. Ondan sonra demiş şu kenarla demiş şu kenar birbirine eşittir demiş. Oradan bir ikizkenarlık çıkacak gibi duruyor. Şimdi hacı ben sana diğer geçen videolarda da anlattım hani daha ilk videolarda. İkizkenar üçgen.
Diğer bir kuralımız da ikizkenar üçgen var. Hacı ikizkenar üçgen nedir? Bak şöyle bir yaki yazarsın şuraya, tamam mı? Şurada yükseklik demek, tamam mı? Yükseklik. Açıortay demek. Açıortay. Kenarortay demek. Kenarortay. İkizkenarın ikizkenarı. Tamam mı? Sen şimdi burada ne görüyorsun onu söyle bakayım bana. İlk baş. Hocam valla. Hocam. Şurası yamuk yazılmış biraz. C olacak burası. Hocam D. Hocam şurası E harfi olacak burada. Ben a**ayım, ben sana 7 farklı resmiden şeyi ayırt et demiyorum ki. Sana diyorum ki burada ne görüyorsun? Hacı bak çevir kodumun şeyini çevir. Bak iki tane var mı? Var. İki tane. Gördün. Açıortay olur bu. Bak demek ki bu da açıortay oldu mu? Oldu. O zamansa burası da alfa değil mi? Alfa. O zamansa buraya da 90 derece gelir mi? Gelir. Okey. Ondan sonra sen düşün bakalım. Ne yaparsın? Hocam ben düşünüyorum. Şimdi düşünüyorum ama şimdi ikizkenar var. Alfa dedik, alfa dedik. Hocam ben şuralara x demek istiyorum. Ha doğru gidiyorum bak. X. Buraya da x dedim hocam. Tamam hocam. Şimdi ne yaparız? Hocam ikizkenar açılar eşit. Aa bak. Buraya x ise burada x koyayım. Bitti acı. Soru bitti koyayım. Şimdi gel buraya. Ben sana ne dedim? Ondan gitmeyelim. Hani iki iç açının toplamı bir dış açı eder ya. Oradan yapacaktım da oradan yapmayacağım. Canım istemedi. Şuradan yapacağım. Bak. Şurayı topla. Şurayı topla. Şurayı topla. Topla bana. Ne yapar? 3x. 1x burada. 1x burada. 1x burada. 3x. Bak buraya. Artı 48 eşittir. Kaçtı? Üçgenin iç açıları toplamı? 180. Aferin lan. 180. 48'i uçur diğer tarafa. Uçurdum hocam. 3x eşittir. Ne geldi buradan? 132 değil mi? X de buradan 44 gelmez mi hocam? Koca kafanızdan görmüyorum. Ağzımı bozdum ama bana. Göstereceğiz. Bak. Hah. X buradan ne geldi? 44. Tamam. Be mübarek kardeşim. Daha neyi bekliyorsun? X'i koy yerine. 44'ü koy. Alfa burada. 90 burada. Yap artık. Yap artık. Hadi. Evet bak şimdi geldik ikinci sorumuza. Düşün bakalım ne yaparız şimdi? Alfayı nasıl buluruz? Düşüneyim hocam. Soruya bir bakarak düşün bakayım. Bana ne bakıyorsun? Bak soruya. Hocam. Harfleri yok. Soru yanlış. Aferin lan. Harfler olacak, doğru diyorsun. Soru yanlış olur. A, B, C, D, E. E. Ne yaradı şimdi hadi. Aferin, soruyu bildin. Ne yaradı? Hadi harfleri yerleştirdin. Şimdi ne yapacaksın? Şimdi Bir kere siz soruyu hatalı yazmışsınız. Onu söyleyeyim size. Bakıyorum. Evet, soru hatalı arkadaşlar. Aferin. Açı nereden bana koyayım hocam? Doğru diyorsun. Burası 40 olacak. Şimdi aklına ne geliyor? Benim aklıma bir şeyler oturtturdu sanki. Bak şimdi bak. Sana da oturtturacağım onu. Ulan şurada bir eşitlik var. Ulan şurada da bir eşitlik var sanki. Bakıyorsun bir tane 90 derece var. Allah Allah. Buradan acaba ikizkenar mı çıkar? Şöyle aşağıya attım mı bu zımbırtayı? Fişek. Şurası da bak eşitse burası da eşit oldu. Hassiktir, bak burası da ikizkenar oldu. Oo, oh, oh, oh. Bak şimdi bak, hareketi izle. Bura 40 sa bura 50 değil mi? İkizkenar olduğu için burada 50 değil mi? 90 var, 50 var. Buraya kaç kaldı? 40 kaldı. 40 yapar. Hacı şimdi burayı nasıl bulacağım? Hacı burası 180 değil mi? Burası 100 değil mi? Buraya da 80 kalmadı mı? Kaldı be mübarek kardeşim bak 80. 80'i de buraya yapıştırdım mı? Yapıştırdım. 80 80. Bul burayı. Alfayı da bul. Bana bu kadar basit işlemler yaptırtma. Gel diğer soruya. Allah'ım ne yapacağız? Allah'ım ne yapacağız? Heyecan yapma. Heyecan yapma. Neyinden korkuyorsun sen bu sorunun? Korkma be kardeşim. Bak sana adam vermiş hepsini. Güzel güzel vermiş. Bak şimdi gel. Gel buraya gel. Eşitlik var. Eşitlik var. Eşitlik var. İkizkenarlıklar olacak. Anlatabiliyor muyum sana? O kadar korkmana gerek yok. Paniklik bir durum görmüyorum ben burada. Bak çocuğum. Burada ikizkenarlık varsa ben şuraya alfa dersem. Şuraya alfa dersem. Değil mi? Al şurada bir ikizkenarlık var. Yapıştır koyayım beta'ya. Al de beta de. Al beta de. Tamam. Hacı bitti soru. Bitti soru. Dörtgen var. Dörtgen. Dörtgen diyorum sana. Dörtgen. Dörtgen olmuş bu. Düzgün bir üçgen üçgen değil. Dörtgenin iç açıları toplamı kaçtı? 360. Şimdi şuraya gel. X artı şurada iki tane alfa artı 2 tane beta eşittir 360. Daha sonra sana zaten alfa artı beta'yı 140 olarak vermiş. O zamansa x artı şuraya bak. İki parantezini alıp alfa alfa artı beta yap, tamam mı? 360. Sana buraya 140 vermiş. Çarp bunu 2 ile 280. X artı 280 360 ise yolla bu tarafa. X de çıksın sana.